Global Lighthouse Network'e dahil olmak aslında başarılı yaptığınız bir sürecin taçlandırılması. Bence esas yolculuk bundan sonra başlıyor. Ben Murat Gölcü, Eczacıbaşı Karo grubunda Bilgi Teknolojileri Direktörü ve Dijital Dönüşüm Lideri olarak çalışmaktayım. Endüstri 4.0 alanındaki dijital dönüşüm faaliyetlerimizle bu sene Global Lighthouse Network'e aday olduk. Oldukça uzun, zor ama heyecanlı bir sürecin sonunda bu network'e girebildik. Karo üretiminde doğada bulunan ham maddeyi olduğu gibi alıp kullandığımız için o ham maddenin içerisindeki değişkenlikle mücadele etmemiz gerekiyor. Bu da üretim süreçlerimizin kalitesini ve standardını korumamızda önümüzde büyük bir zorluk oluşturuyor. Endüstri 4.0 alanındaki dijital dönüşüm faaliyetlerimizle birlikte üretim süreçlerinin içerisindeki süreç parametrelerini uçtan uca izleyerek ve bunları optimize ederek günün sonunda sürdürülebilir bir kalite hizmeti vermeyi amaçladık. Karo oldukça yoğun enerji tüketen bir sektör. Bunun hem üretim maliyetlerine hem de karbon ayak izine olumsuz etkileri var. Buradaki hedefimiz tükettiğimiz enerjiyi olabildiğince azaltmak ve çıktımızı yükseltmek. Global Lighthouse Network sizin özellikle teknolojiyi kullanarak iş süreçlerinizi ne kadar pozitif anlamda değiştirdiğinizin bir simgesi. Bunun bizim yeni yetenekleri bünyemize katmasında bir faydasının olacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte içeride bulunan arkadaşlarımızın yetkinliklerini de daha üst seviyelere çıkarma fırsatı sunuyor bize. Bu anlattıklarımın hepsi prestij, şirketin büyümesine katkı ama bunun bizim ürünlerimizi kullanan müşteriye de bir faydası var bence. Biz şu anda karo endüstrisindeki bir üretici olarak Endüstri 4.0 teknolojilerini verimlilik, müşteri memnuniyeti, sürekli kalite gibi konularda ne kadar iyi implemente ettiğimizi göstermiş olduk. Bu da bizimle çalışan hem paydaşlarımıza, daha da önemlisi ama müşterilerimize bence iş ilişkileri açısından bir güven veriyor.